Hepiniz hoş geldiniz Çılgın Ekip Ruhu TV arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber UEFA Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin rakibi Union Saint-Gilloise'la karşı karşıya geleceğiz ve PES 2013'te UEFA Avrupa Ligi modumuzla beraber sizlerle beraber yeni sezona başlayacağız. FC 25 menüsüyle arkadaşlar sizlerle olacak ve bu yamayı sadece bir hafta sonra sizlerle buluşturacağım. Beta sürümünü çıkarmıştım. Şimdi artık tam sürümünü çıkarmaya çok az kaldı ve sizlerle muhteşem bir yamayı tanıtıma sunmuş olacağım. Gördüğünüz gibi FC 25'e göre ayarladım her şeyi arkadaşlar ve sizleri bekleyen muazzam bir oyun var ve maça geçiyorum. Bakalım ne olacak UEFA Avrupa Ligi Union Saint-Gilloise karşısında Fenerbahçe maçı.
Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum Emin. Öncelikle harika bir atmosfer, harika bir seyirci var. Umuyoruz ki güzel bir mücadele izleriz.
İşte takımların ilk 11'leri ve saha dizilişleri. Düdük geldi, mücadele başladı.
Sebastian Szymanski,
Fred,
Rodrigo Becao,
Mert Müldür,
Topla ilerliyor.
İrfan Can Kahveci, Sebastian Szymanski,
Cengiz Ünder,
Kanatta süratle ilerliyor. Kale sahasına kesti ortayı. Gelişi güzel bir vuruş ve uzaklaştırdılar.
Orta alanı kısa paslarla geçmeleri lazım.
Aradan bir pas düşüncesi. Tehlike devam ediyor.
Sebastian Szymanski,
Cengiz Ünder,
Bir şut. İstediği vuruşu yapamadı.
Çok zaman harcadı. Daha hızlı olması lazımdı.
Atak devam ediyor.
Yusuf En-Nesyri. Sebastian Szymanski.
İlk yarım saatlik bölüm tamamlandı maçta. İleri oynadı. Niyeti topaydı aslında ancak biraz sertliğin dozunu kaçırdı. Free kick. Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördü kartı.
Yusuf En-Nesyri. İrfan Can Kahveci.
Alan savunmasında oldukça başarılılar. Savunma gerçekten iyi.
Sebastian Szymanski. İrfan Can Kahveci.
Şimdi bir orta içeri. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Vurabilir. İlk 45 dakikanın son düdüğü geldi. Devrede eşitlik bozulacak mı hep birlikte göreceğiz. Maçta ikinci devre başladı. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Oosterwolde.
Fred.
Sofyan Amrabat.
Yusuf En-Nesyri.
Pas istemişti, şimdi aldı. Pas verebileceği birine baktı.
Destek bekledi.
Sofyan Amrabat,
Bir saatlik bölüm geride kaldı.
İrfan Can Kahveci,
Sofyan Amrabat,
Fred,
Pası aldı.
Sebastian Szymanski,
Pas geçmedi. Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için. Ceza sahasını ortaladı. Etkili bir kafa. Enfes şut, enfes kurtarış.
Cengiz Ünder,
Karşı atak hızlı gelişiyor, savunma yerleşemedi. Mücadelede 75 dakikayı geride bıraktık. Pas istemişti, şimdi aldı. Pas için boşluk arıyor. Tam ayağa enfes pas. Şimdi bir orta şansı. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Pası aldı. Tek başına gidiyor.
Fred,
İrfan Can Kahveci,
Attı şutu. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Yokladı kaleyi. Affetmedi ve gol, gol, gol. Son dakikada beraberliği bozan gol geldi. Altın değerinde bir gol desek yanlış olmaz sanırım. Oyuna ilk 11'de başlamamıştı. Yedek kulübesinde sırasını bekliyordu. Hoca oyunu aldı ve o da bu şansı çok iyi değerlendirdi.
Müdahaleler ne kadar önemli. Bir oyuncu değişikliği yaptı ve aldığı oyuncu gitti golü attı. Helal olsun.
Mücadelede son bölümlere girerken üstünlüğü sağladılar. Tabii bunu korumak pek kolay olmayacak gibi.
Evet, duyduğunuz düdüğün sesini ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor.
Evet arkadaşlar, Türkçe spikerle beraber yeni spikerle beraber arkadaşlar sizlere sunduğumuz oyun buydu arkadaşlar.
Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler.
Bakalım bundan sonra ne olacak?
Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz.
Sizlerle beraber UEFA Avrupa Ligi'nde tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz.
Yayında ve yapımda emeği geçen herkese <clears throat> özür diliyorum.
Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ama özellikle Türkçe spiker
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.